Gelmiş geçmiş en iyi Ninjago setleri serimizin üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu bölümde Ninjago O V setlerini puanlayıp bu set serisindeki en iyi ve en kötü seti bulacağız. Hadi videoya geçelim. O V, ilk çıktığında hiçbirimizin anlam veremediği, bu setlerde ne böyle dediğimiz ama sonrasında Ejderhaların Yükselişi serisini ile birlikte yavaş yavaş gördüğünüz bir set serisi. Serideki ilk ve tek dört yaş artı seti ile incelememize başlayalım. dört yaş artı seti olmasına rağmen bir motosiklet olduğu için çok da belli olmuyor. Bir de yanında ateş kılıcı da var. Bence küçük ama verimli bir set. Dizide böyle bir araç bulunmuyor. Bulunacağını da sanmıyorum, o yüzden iki puan. Mini figürleri bence gayet iyi. Bu sette figürler öne çıkıyor. yedi puan. Hareket mekanizması düşük. Sadece motosiklet ileri geri hareket edebiliyor ama bunun bir dört yaş artı seti olduğunu da unutmamak gerek, beş puan. Tasarımı ve renk konsepti gayet iyi. Tasarımı küçük çocuklar için olmasına rağmen işe yaramaz değil, yedi puan. Son olarak yaklaşık olarak iki yüz elli lira olan bu set bence tam bir fiyat performans ürünü. Hem içinden iki tane kaliteli figür çıkıyor hem de Kai'nin ateş kılıcı. Bence az parayla verimli bir set almak isteyenler için çok güzel olmuş. on puan. Setin ortalama puanı altı nokta iki oluyor. Sırada ilk gördüğümde artı dört yaş seti sandığım bir ejderha var. Nia'nın su ejderhası. Bu ejderhayı da dizide hiç görmedik, iki puan. Mini figürleri güzel, yedi puan. Hareket mekanizması orta altı puan. Tasarım ve renk konsepti kötü, nasıl bir ejderha tasarlamışlar böyle, dört puan. Ve son olarak kesinlikle bir fiyat performans ürünü değil, üç puan. Böylece bu setin ortalama puanı dört nokta dört oluyor. Şimdiki setimizin Ninjago'nun set geçmişinde bir benzeri yok. Lego'nun klasik temasındaki gibi bir set yapmaya çalışmışlar. Yapım parçalarını bir kutuda vermişler. Dizide böyle bir eğitim alanı görmedik, iki puan. Mini figürleri güzel, beş puan. Hareket mekanizması yüksek bir set, içerisinde çok fazla hareketli yapı var, altı puan. Tasarım ve renk konsepti bence standart, beş puan. Son olarak bence ortalama ile yüksek arasında bir fiyata sahip, o yüzden altı puan. Böylece setin ortalaması dört nokta sekiz oluyor. Sırada Jay'in Yıldırım Jeti var. Küçük bir set, dizide görmediğimiz bir set. Sadece mini figürleri için yapılmış gibi duruyor. Dizide görmediğimiz için iki puan. Mini figürü için alınabilecek bir set, beş puan. Hareket mekanizması sanırım yok, sadece atıcıları var, iki puan. Tasarımı ve renk konsepti güzel, Jay'in kostümüyle uyumlu yapmışlar, altı puan. Bu set yaklaşık olarak iki yüz elli lira. Dediğim gibi mini figürü için alınabilecek güzel küçük bir set ama başka bir işe yaramaz. Sadece figür için dört puan. Setin ortalama puanı üç nokta sekiz oluyor. Yine sadece figür için yapılmış bir diğer sette Kai'nin arabası. El kadar olan küçücük bir set.
Dizide görmedik iki puan. Yine sadece mini figürü için yapılmış bir set beş puan. Hareket mekanizması önceki setten daha yüksek üç puan. Tasarımı ve renk konsepti güzel, bu da Kai'nin kostümüne göre tasarlanmış altı puan. Ve son olarak diğeri gibi iki yüz elli lira olan bu set yine dört puanı hak ediyor. Bu iki set sadece figürleri için yapılmış. Kai figürüne ihtiyacınız varsa uygun bir fiyata bu seti tercih edebilirsiniz. Setin ortalama puanı dört oluyor. Sırada bir kol seti var. Ejderhaların Yükselişi serisinde gördüğümüz toprak ejderhasını temsil ediyor. Dizideki haliyle benzer altı puan. Mini figürleri güzel altı puan. Hareket mekanizması bir ejderhadan beklenebilecek düzeyde. Neyse ki Nya'nın su ejderhasından daha iyi altı puan. Tasarımı ve renk konsepti gayet iyi altı puan. Yaklaşık olarak iki yüz elli parça olan bu set Türkiye'de bin liraya karşılık geliyor ve bu gerçekten çok fazla, en fazla iki puanı hak ediyor. Setin ortalama puanı beş nokta iki oluyor. Sırada Lloyd'un savaş robotu var. İçerisinde iki tane robot olan bu seti dizide hiç görmedik iki puan. Mini figürleri seriden farklı olarak altın renkte. Gayet güzel yedi puan. Hareket mekanizması ortalama bir set altı puan. Bu arada her ne kadar içerisinde iki makine olsa da bu makineler oldukça küçük. Tasarımı ve renk konsepti eh işte. Benim çok hoşuma gitmedi üç puan. Set Türkiye'de bin iki yüz lira, bence bu fiyat bu set için çok fazla. iki puan. Böylece bu setin ortalama puanı dört oluyor. Sırada Kai'nin robot motosikleti var. İlginç bir set. Robot içindeyken motosiklet sürüyor. Dizide hiç görmediğimiz iki makine bu sette bulunuyor, o yüzden iki puan. Mini figürleri güzel, altı puan. Hareket mekanizması yüksek bir set, yedi puan. Tasarımı ve renk konsepti bence güzel. Özellikle tasarımını farklı yapmaları benim çok hoşuma gitti, yedi puan. Son olarak bu setin fiyatı Türkiye'de bin lira, üç yüz parça için bin lira bana biraz yüksek geldi ama para o kadar da boşa gitmeyecek gibi duruyor. Alınabilecek bir set altı puan. Setin ortalama puanı beş nokta altı oluyor. Jay'in bu serideki diğer seti Titan robotu. Bu robotu birleşme sırasında insanları kurtarırken gördük ve gerçek haliyle oldukça benzer yapmışlar, sekiz puan. Mini figürleri güzel, altı puan. Hareket mekanizması bayağı yüksek bir set, dokuz puan. Tasarımı ve renk konsepti bence çok güzel olmuş, sekiz puan. Setin fiyatı yaklaşık olarak iki bin iki yüz lira, sekiz yüz parçaya karşı biraz yüksek olsa da bence bu fiyata değecek bir set, yedi puan. Bu setin ortalama puanı yedi nokta altı oluyor. Sonunda bu serinin son ve en iyi setine geldik, Buz Ejderhası. Hem bir ejderhaya hem de bir robota dönüşebiliyor. Bence en iyi seçenek ejderha şeklinde kalması. İlginç bir şekilde altı bacağı bulunuyor. Bu altı bacaklı olan ilk ejderha seti.
Dizide buz ejderhaları olarak bulunuyorlar. Hem benziyor hem de benzemiyor. Bir şeyler eksik gibi geldi bana. beş puan. Mini figürleri gayet iyi, yedi puan. Hareket mekanizması çok yüksek bir set, on puan. Tasarımı ve renk konsepti gayet güzel, yedi puan. Ve son olarak iki bin iki yüz lira olan bu set bence fiyatını hak ediyor, yedi puan. Ortalama puanı yedi nokta iki oluyor. Böylece Jay'in Titan robotu buz ejderhası o geride bırakarak zirveye yerleşiyor. Serinin en kötü seti Jay'in Yıldırım seti oluyor, en iyi seti ise Jay'in Titan robotu. Bu serinin ortalama puanı beş nokta yirmi sekiz oluyor. Bir videonun daha sonuna geldik. Siz de düşüncelerinizi ve puanlarınızı yorumlara yazabilirsiniz.